Altılı Masa Abdullah Gül için ne dedi? Tek tek açıkladılar. Altılı Masa'daki dört partinin Abdullah Gül ile istişare sürecinde olduğu iddia edilmişti. İyi Parti, Deva Partisi, Saadet Partisi, Demokrat Parti ve Gelecek Partisi'nden söz konusu iddialar hakkında açıklama geldi. Altılı Masa'yı oluşturan CHP, İyi Parti, Demokrat Parti, Saadet Partisi, Deva Partisi ve Gelecek Partisi'nin çıkaracağı ortak aday konusu da sıcaklığını korumaya devam ederken Halk TV'den Ercan Dalgıç'ın haberine göre Altılı Masa'daki dört partinin 11. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül ile istişare sürecinde olduğu iddiası gündeme geldi. Söz konusu iddialar hakkında Tele1'den Oğuzhan Poyrazoğlu'na açıklamalarda bulunan kurmaylar çıkan haberleri yalanladı. Abdullah Gül ile istişare yapıldığı iddiaları hakkında kurmaylar şunları söyledi: İyi Partili Turhan Çömez iddialar hakkında, tamamen spekülasyon, dedi. Deva Partili İdris Şahin, Abdullah Gül ile tüm partilerin zaman zaman görüştüğünü, bu görüşmelerin eski çalışma arkadaşlığından kaynaklandığını söyledi. Şahin, Abdullah Gül ile adaylık konusunda herhangi bir görüşme ya da istişare yapılmadığını vurguladı. Saadet Partili Birol Aydın yaptığı açıklamada, Saadet Partisi'nin Abdullah Gül ile herhangi bir görüşme gerçekleştirmediğini söyleyerek, söz konusu haberi yalanladı. Demokrat Parti Milletvekili Cemal Enginyurt Abdullah Gül ile yapıldığı iddia edilen istişare sürecini yalanlarken, yeni seçilecek olan Cumhurbaşkanı'nın, cumhuriyetçi, laik ve demokrat olacağının altını çizdi. Gelecek Partili Selçuk Özdağ ise, biz Abdullah Gül ile görüşmedik. Böyle bir düşüncemiz de yok. Haber tamamen yalan, dedi. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.